Trendyol 1. Lig'in 21. haftasında Bandırmaspor sahasında konuk ettiği Pendikspor'u 4-1 mağlup etti. Karşılaşmanın ardından her iki takımın teknik direktörleri mücadeleyi değerlendirdi. Pendikspor Teknik Direktörü Uğur Uçar, sahada planladıkları oyunu ortaya koyamadıklarını belirterek, "Bugün sahaya istediğimiz oyunu yansıtamadık, çalıştığımız birçok şeyi uygulayamadık ve bu da üzücü bir mağlubiyeti beraberinde getirdi" dedi.
Sahaya istediğimiz oyunu yansıtamadık. Çalıştığımız şeyleri bugün sahada uygulayamadık. Üzücü bir mağlubiyet aldık. Bu maçtan dersler çıkarıp önümüze bakacağız. Böyle mağlubiyetler olabilir ama bu oyuncu grubu buraya getirdi bu takımı. Bu oyuncu grubuyla da bu hedefi sonuna kadar kovalayacağız.
Bu maça, bu galibiyete çok ihtiyacımız vardı. Çünkü son haftalarda, son 5 maçtır işte baktığımızda tabii ki her takım zorlu. Bugün de Pendik'te bu ligin iyi takımlarından biri. Lig ikincisiler şu anda. Baktığımızda biz iyi oynadığımızda burada kazanamadığımız maçlar var bu süreçte. İşte onu bir türlü sonuca yansıtamadık. Gol bölgelerinde istediğimiz pozisyonları bulduk, gole çeviremedik. Ama bugün bu galibiyete çok ihtiyacımız vardı. Oyuncularımı tebrik ediyorum kazandığımız için. Bugün ellerinden geleni yaptılar. Girdiğimiz pozisyonları da değerlendirdik. İyi bir takıma karşı iyi bir galibiyet aldık. İyi bir 3 puan aldık. Buna hem camiamızın hem bizlerin, taraftarın, herkesin çok ihtiyacı vardı. İnşallah bu bir başlangıç olur. Dediğim gibi bu lig enteresan bir lig. Her an her şey değişebilir. Her zaman ayaklarımızı yere sağlam basmamız lazım. Hep olayı ciddiyetinde olmamız lazım. Bir maç kazanmayla bir şey olmuyor. Önemli olan ligin sonunda nerede olduğumuz. Biz onun bilincindeyiz ve hep o ciddiyette çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün bu güzel galibiyeti inşallah devamına getirirsek bir anlamı oluyor. Çünkü çok takımlar birbirine yakın puanları. Bugün oyunda da istediklerimizi yerine getirdik. İkinci yarıya çıktığımızda ikinci golü, üçüncü golü bulmamız tabii ki bizi biraz o moral ve oyun anlamında da rahatlattı. Taraftarımıza armağan olsun. Oyuncularımı tekrar tebrik ediyorum. Artık önümüzdeki haftalarda inşallah Cuma günkü maça en iyi şekilde odaklanacağız. Teşekkürler.